Hadi koysana kızım şunu üstüne.
Ya koyacağım, bekle 2 dakika.
Hadi ama.
Ya tam bir dakika. Hah, tamam koydum.
Tamam şimdi ben koyuyorum.
Çim çim çim.
Ya ne yapıyorsunuz?
Ne var, oyun oynuyoruz. Siz de eğlenceden mi anlamıyorsunuz ya? Ya ne yapıyorsunuz siz ya?
Ya oyun oynuyorduk şurada. Ya iyi misiniz siz? He? Kendinize gelin azıcık. Ne yapıyorsunuz? Azıcık daha şey yaptınız, denize düşeceğiz.
Karıyı da mahvettiniz. Düşerseniz düşün, şurada eğlenmeyi bir bilmiyorsunuz ha.
Şaka yapalım alt tarafı. Yapmayın şaka filan.
Yüzyılda bir yazlığa gelmiş. Hiç şakayı da kaldıramıyorsunuz. Ya uf ya. Berke.
Anne ya şunlara bir şey söyler misin?
Anne. Berkeler bizim huzurumuzu.
Hemen de şikayet edin siz zaten.
Özgür.
Ne var?
Bak doğru düzgün kardeşliğini yapacaksan yap, bir daha sana abi falan demem ha.
Abi diyeceksin.
Demeyeceğim ki.
Abinim ben senin.
Değilsin ki, ben kabul etmiyorum bu durumu.
Gerizekalı. Anne ya buraya gelmeye bayağı oldu.
Aynen anne, bayağıdır görmüyorduk buraları ya.
Evet çocuklar. Senemler gelmiş.
Aa, buradalar mı?
Evet onlar 2 saat önce falan gelmiş.
Bayağıdır görmüyordum onları. En son kaç yaşındaydık? 10 yaşında mıydık? 7 yaşında mıydık? Hatırlamıyorum ki. Bayağı oldu yani.
Evet.
Ay.
Evet ya Özgür'le Sıla'yı görmeyeli bayağı oldu.
Hı hı. Sanem teyzeyi çok özledim. Hadi hemen içeri girelim.
Tamam.
Geldim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Senem teyze.
Hoş bulduk.
Sıla yok mu?
Sıla'yla Özgür nerede? Özgür biraderim nerede benim? Onlar yukarıda yukarıda. Sizi bekliyorlar.
Ha tamam. Biz gidelim.
Aynen.
Geliyor musun salak şey?
Hı hı. Sensin salak.
Ay canım çok özlemişim ya.
Ben de seni özlemişim.
Bayağıdır görüşmüyorduk. Çocukları da bayağı şey yapıyorduk.
Ay vallahi bizimkiler çok büyüdü be. Biz de yaşlandık, ne yapalım?
Neyse hadi gel iki lafın belini kıralım.
Hadi kıralım kız.
Ay siz gitmediniz mi daha?
Ay bir çıkamamışlar.
Ya salak mısın? Asansör şakası mı yapılır ya? Kaldık sanıyordum.
Ya mal mısın sen de, her boktan korkma ya.
Ya aynen çok korktuk.
Hadi gelin gelin. Hadi gelin. Bekliyorlar.
Hadi gelin gelin. Geldik. <gasps> Ay. Sıla ya görüşmeyeli bayağı oldu. Çok özlemişim kanka seni.
Ceylin ben de seni çok özlemişim. Ne kadar büyümüşsün, ne kadar güzelleşmişsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne haber kanki?
İyi bro, senden ne haber?
Benden de iyiyim.
Merhaba Sıla. Merhaba Berke. Ne kadar değişmişsin. Evet, sen de bayağı değişmişsin.
Ay, bir görmen lazım. Ay çok bilmiş sanıyor kendini, havalı havalı. Bir de saçını ördürmüş. Şimdi bu sevgili yaptı. O iste...
Yapma. Ceylin yapma.
Sustum.
Oo kardeşim sevgili mi yaptın sen?
Bence de. Yok yok, ayrıldık zaten her şeyde.
Vay vay. Vay.
Ceylin.
Ben sustum.
Neyse çocuklar, hadi siz odalarınıza çıkın, toparlanın, biz de anne anne sohbet edelim, tamam mı?
Tamam anne. Anne anne <laughs> sohbet edin. Anneciğim öyle deme. Azıcık saygılı ol. Tamam anne.
Hadi siz çıkın.
Sen de büyümüşsün bayağı bücür şey seni. Sensin bücür ya. Kaç yaşına geldin farkında mısın?
Ne ara bu gıcıklar büyüdü değil mi?
Ay çok aynen bayağı gıcıklar ya. Küçükken görecektiniz.
Ama küçükken gıcıklardı.
Bence hala gıcıklar. Özellikle Sıla.
Ah, uzatmasanız mı? Hadi artık çıkalım.
Bence de biz odamıza gidelim. Bu arada büyük oda bizim.
Büyük oda benim. Hiçbiriniz kavga edemez bu konuda.
Bay bay.
Ne?
Ay çok özlemişim bu odayı. Ağlamasınlar ben. Şunu da şuraya koysam.
Oo kanka yerleşmişsin bakıyorum da.
Her yerleştim bayağı.
Kaptın zaten bu yıl büyük odayı.
<laughs> Bu yılda bende.
Ben de zaten sana kıyak olsun diye oraya yerleşmiştim.
Ondan önceki yılda siz şey yapmıştınız.
Hı hı. Ben çoktan yerleşmiştim sana kıyak olsun diye zaten.
Neyse. Berkeler nerede bu arada? Onlar şey yaptı mı?
Onlar da odalarına yerleşiyorlardı.
Ha, ay bahçeye çıkalım mı?
Olur olur, çok güzel olur.
Tamam. Hadi gidelim.
Hadi gel gel.
Ha geldim geldim kanka. Abi bunlar da buradaymış.
Siz nereye geldiniz buraya?
Selam.
Oo, siz eşyaları yerleştirdiniz de biz dolapları fırlattık geldik.
Fırlattınız geldiniz mi? Sonra da Ceylin benim şu kıyafetim nerede?
Evet.
Ceylin o nerede bu nerede diye bana sorarsınız. Berke Bey.
Ceylin. Boş ver ya.
Efendim.
Allah Allah.
Senin eşyalarını falan toplamakla uğraşamam Berke.
Toplama toplama, ben toplarım. Sıla, okul nasıl gidiyor?
Bye.
Güzel, fena değil. Yani devam ediyor. Yani
Abi bu neden bu kadar çok ilgini çekti ki yani? Sana ne kızın okulunda?
hani arkadaşım ya, hani konuşabilirim ya.
Ha, arkadaşın yani.
Ceylin yapma. Sohbet ediyorum bak.
Tamam abi.
Ceylin. Sen de gidip bir Özgür'le falan mı kaynasan biraz?
Tamam abi. Neyse ben odama çıkıyorum.
Ya ne güzel deniz var. Özgür'le otursanıza Ceylin.
Mal mısın? Mal mısın?
Özgür, hadi Ceylin'in yanına çağır.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Ya çağır da sohbet edin ya.
Burada arkadaş arkadaş takılıyoruz işte.
Tamam işte arkadaş arkadaş sohbet edin.
Neyse hava çok güzel değil mi? Özgür. Evet bayağı güzel. Güneş, kum, deniz. Aynen. Çok güzel.
Biz deniz kenarına doğru gidiyoruz. Siz burada sohbet edin canım benim, tamam mı?
Aa gelsenize bakın size bir yer göstereceğim.
Ne oldu?
Ama tekneye binmemiz lazım.
Ben şu gözlüğü çıkarayım orada düşer denize. Siz gidin gelin, biz orada şey yaparız.
Yok ya siz de gelsenize sığarız, ben kayarım.
Ya bir şey olmaz.
Yok vallahi vallahi gelin.
Benim canım abicim götürür bizi, değil mi Özgür?
Abi gel. Beni deniz tutar abi. Gelin biriniz gelsin.
Ya yok, siz gidin.
Ay yok. Sıla'yla Özgür gitsin. Nasıl ineceğim ben bundan?
Ya git.
Biri beni bundan indirebilir mi?
Bırak hadi. Hadi hadi. Bay bay.
Ay dur ama. Özgür yavaş.
Hehe, gittiler. Hı.
İşte geldik. Tamam. Sorun yok. Ne burası? İşte onu ben de bilmiyorum. Anneme sordum. Seni ilgilendirmeyen şeylere karışma falan dedi. Açılmıyor da kilitli yani. Emin misin açılmadığını? Bilmiyorum. Abinler gelsin öyle bir bakarız. Ben bir onları tekneyle almaya gideyim. Hayır. Hayır. Neden ya? Tamam git hadi. Tamam ben gidiyorum o zaman. Tamam git.
Oh, geldik sonunda ya.
Aha. Of bir an hiç gelmeyeceksiniz sandım Sıla.
Burası neresi? Harbi kanki bura nere?
Ya bilmiyorum işte, bilsem.
Azıcık etrafı kurcalayayım. Belki bir şey buluruz. Ne bileyim böyle ot sopa mopa.
Şey desin, kapıyı açmaya çalış. Kapıyı açmaya da mı beceremediniz?
Kapıyı aç. Bir tane dandirik küflenmiş kapıyı da mı açamadınız? Çekilin ben yaparım ya. Hı. Hı. Yok şey açıyorum açıyorum, az kaldı.
Açtın mı kanka?
Aralandı. Bak.
Aynen abi açarsın. Açmak, sen kapı açmak falan yani.
Yok yok, bu sıkışmış.
Aynen sıkışmış. Asla kilitli falan değil yani.
Şurada parlayan bir şey var.
O ne?
Bilmiyorum.
<gasps> Sandalye ve şemsiye var.
Ah! Burada bir anahtar var. Bu ne lan? Oha, çok güzel.
O ne?
Neyse, belki bu anahtar buranın anahtarıdır. Denesenize be.
Ver deneyeyim. Sen bir çık. Aha açıldı. Ay.
Oha, burası ne kadar güzel bir yer.
<coughs> Bence çok tozlu bir yer. <coughs> Benim toz alerjim var, bilmiyor musunuz?
O Ceylin. Aman.
<coughs> Ben burada geberiyorum.
Ya ne yapıyorsun ya? Ceylin iyi misin abla? Aman. Abicim Ceylin iyi misin? Ben şunu bir tekneye indireyim, nefes aldırayım da geleyim. Ya da şey, sen gitsene Özgür.
<coughs> Abi gelsene.
Annenin yok yok, Özgür gelsin. Hadi gidin. Özgür hızlı ol. Dur hadi.
Özgür hızlı mı olsun Özgür?
Geldik geldik. İyi misin? Burada nefes alabiliyor musun? Annenin yanına gitmek ister misin?
Evet.
Arkadaşlar biz bir karar aldık. Bundan sonra bu karakteri, yani Özgür karakterini ben konuşturacağım.
Öteki karakteri de ben konuşturacağım işte.
Berke karakterini de Ela konuşturacak.
Berke.
Devam edelim. İyi misin?
Ben bir odama gitsem iyi olur Özgür, görüşürüz.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Yok sağ ol.
Geleyim mi?
Hayır.
Peki sen bilirsin. Ya bence burayı aslında düzenleyip güzel bir hale getirebiliriz.
Ay, bilmem, olabilir aslında. Gerçekten güzel bir yer olabilir yani.
Baksana az çok eşyalar da var. Böyle çok eski püskü olanları temizlesek. Birkaç evden de eşya getirsek.
Evet, Özgür nerede kaldı?
Evet, biz burada ne yapacağız? Bağırayım dur. Özgür! Sen bağırsana, benim sesim gür çıkmıyor herhalde.
Özgür kanka!
Benim sesimi duymuyorlar herhalde. Senin de duyulmuyor. Uzaktalar.
Yüzebilir misin?
O kadar yüzemeyebilirim.
Ya şurada şey var, orada dinleniriz en kötü. Bence yüzersin.
İyi hadi yüzelim.
Drop. İyi misin? Gel şuraya çık.
Bayağıdır denizde yüzmüyordum.
Gel. Buradan duyarlar mı? Zaten az kalmış. Hadi gel, yapabilirsin.
Tamam dur.
Gel gel.
Artık oh, kıyafetlerimi değiştirmem lazım. Yapış yapış oldum. Hadi odana çık, ben de odama çıkayım.
Bence de. Özgür.
Özgür sen niye yukarı çıkmadın? Gelme dedi. Ben de ay çok pardon, sizi almayı unuttum ya.
2 saattir
Ya öf ya, mal mısın Özgür ya?
Özgür. Senin yüzünden düştüğümüz hale bak.
Yapış yapış olduk.
Aklım gitti bunun da.
Ya vallahi özür dilerim ya.
Neyse ben odama gidiyorum.
Ben de geleyim kanka. Ya beni bıraktınız.
Buna... Kızlar biz havuza gidiyoruz. Gelmek ister misiniz?
Olur da üstümü değişmem <laughs> lazım. Yine kıyafetlerle giremem.
Tamam. Ceylin'e de soralım biz be. Benim bir işim var Özgür.
Ben
Sen soru versene.
tamam. Ben sorup da geleyim. Aa nerede bu kız ya? Ha. O Ceylin selam.
Ay. Özgür neden çıktın sen?
Öyle çıktım. Biz denize gidiyoruz. Sıla falan da geliyor. Berke ile beraber. Sen de gelsene.
Olur gelirim. Sağ ol.
Tamam, söyleyeyim dedim yani.
Tamam gelirim.
Daha iyi misin?
Ha iyiyim iyiyim sağ ol. Hadi gel Sıla.
Hadi geç geç. İndiler mi acaba?
Bilmem. İnmedilerse ararız artık. Ha buradalarmış.
Aa, girmişler bile.
Ya ne yapalım, dayanamadık, gelmediniz 2 saat.
Selam kızlar.
Hazırlanıyorduk abi. Ay abi. Gözlüğümü de çıkarayım.
Geliyoruz. Ben giriyorum yavaştan.
Gir kanka.
Uuu, soğukmuş.
Oo. Çok mu soğuk?
Yok yok, alışılıyor. Sıcak buralar.
Burada annemler nerede?
Ay.
Ya galiba annemler <laughs> sorun değil.
Pardon.
Annemler galiba çarşılara falan doğru çıktı. Bilmiyorum, evde yiyecek bir şeyler mi lazım? Şöyle bir şeyler deyip gittiler.
Ha.
Ay ay, ayağımın altında yosun gibi bir şey var. Ay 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 ay, ayağım kaydı.
Ay kız.
Çok pardon, yosun yüzünden.
Ay ne oluyor, ne oluyor?
Ayağım kaydı da bir şey yok.
Abi. Neyse abi bir gelsene. Abi bir gelsene. Geliyorum Ceylin, bekle 2 dakika. Pis işte.